Aracımız Astra K 2017 model, X-Challenge modeli. Aracımıza uzaktan çalıştırma yaptık. Kumandamızın kilitlemesine bir kere bastık. Uzun basılı tuttuk. Aracımız çalıştı gördüğünüz gibi. Uzaktan çalıştırma yaptığımızda hiçbir şekilde kapılar açılmaz. Ta ki anahtar cebinizdeyken buradan anahtarsız girişe bastığınızda açılır. Burada hiçbir şekilde direksiyon, vites kesinlikle atmaz. Ta ki siz frene basıp start stop'a bastığınızda direksiyonlarımız gördüğünüz gibi kilidi açılır. Vitesimiz de devreye girer. Orijinal kodlamalarıyla yapıldı. Hiçbir ara birim kullanılmadan. Müşterimize hayırlı olsun. Mutlu günlerde kullanması dileğiyle hoşçakalın. Merhabalar, aracımız 2017 model Opel Astra K X-Challenge modeli. Aracımızın sislerine LED uygulaması yaptık. Yüksek lümenli. Bu uygulamayı yaparken hiçbir şekilde arıza vesaire yakmaz. Arıza kodlamaları da yapılmıştır. Yine plaka lambalarını da kodlamamızı yaptık. Bu şekilde kesinlikle arıza ışığı yakmaz. Müşterimize hayırlı olsun. Mutlu günlerde kullanması dileğiyle hoşçakalın.